Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün gece uyanıp böyle sabahın dördünde, gece <laughs> dördü diyeyim, sabahın dördü diyeyim, çektiğim video bayağı bir izlenmiş. Birçok yorum almış. Yorumlarda özellikle işaretleri alan, haberci rüyaları olan ya da hissiyatları çok kuvvetli insanları gördüm. Onlar için şunu çekmek istedim. Bu arada ben arkadaşlar harflerden okuyorum. Yani varlıkları görme duyma yok. Zihnimde canlanıyor aslında. Harflere aslında ihtiyacım yok. Konuşabiliyorum böyle. Ama yine de emin olmak için harflerden okumak her zaman için bana daha çok böyle güven veriyor. Ve harflerden okuyorum. Benim olayım bu şekilde. Şifa bilgileri ya da evren ya da vermek istedikleri mesajlar, bunları alabiliyorum. Bunda da sıkıntı yok. Şimdi size ne okutacaklarsa onu söyleyeceğim. Özellikle bugünkü yayınıma gelip ilim, doğuştan ilmin var dediğim kişilere mesajları var diye düşünüyorum. Eda onlara de ki hakikatin ilmini aldıklarını bilsinler. Lakin ilim deyince insanların aklında sanki çok çok üst düzeyde bir yetenek ya da zihinsel bir güç beliriyor. İlim demek aslında Allah'ın kanunlarını, onun isteklerini idrak farkına varmış insan demektir. Zira sizlerin arasında özellikle Eda'nın videosuna denk gelenlerin arasında birçoğunuzda bunu gördük. Özellikle haksızlık karşısında susmayan, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın demeyen insanları gördük. Kaderinizin sizi bir noktada birleştirdiğini düşünün ve inanın. Çünkü inanç bir gün hepinizi kurtaracak. Zira bazıları da hala Eda'nın uydurmasyon bilgiler verdiğini sanarak aşağılayıcı ve küçümseyici bakmakta. Zira onlara da şunu söylemek istiyorum. İnsanların dış görünüşleriyle ilim alıp almamasını sorgulayana kadar onun anlattığı şeylere odaklanın lütfen. Zira anlattıkları Kur'an'ın birçok ayetinde aslında vardır. Sizlere özellikle bugün çakranın nasıl bir şey olduğunu, vücuttaki gizli çakraları, Kur'an'ın gelecekten nasıl haber getirdiğini ve özellikle hakikatin insanlara anlatmak istediklerinden bahsedeceğim videolarda. Şimdilik size diyeceğim şudur. Hakikatin işaretlerini alanlar onu içinizde arayın.